İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıkladı. Bu enflasyon rakamları ne anlama geliyor? Ekonomik anlamda nereye gidiyoruz? Merkez Bankası bu ay faiz arttırır mı? İşte bu soruların cevabını konuşmak üzere, bir de Menemen Endeksini konuşmak üzere Yeditepe Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Caner Özdurak'la birlikteyiz. Hocam günaydın.
Günaydın Tamer Bey.
Hocam isterseniz önce dün açıklanan enflasyon rakamlarıyla başlayalım. Herkes zaten enflasyonun artacağını bekliyordu. Ancak sanki artış böyle, yani benim görüşüm bu, biraz kontrolden çıkıyor gibi artık. Siz enflasyon rakamlarını gördüğünüzde nasıl değerlendirdiniz?
Gene beklentilerden yüksek geldi. Ama beklentilerin maksimumuna yakın geldiği için bu ay itibariyle beklentileri mazur görüyorum ben. En azından bu ay uzunca bir süredir ilk defa beklenti anketleri hani gerçekleşene yakın bir şey tutturmuş gibi görünüyor. 16.19. Burada önemli olan çekirdek enflasyonun 2 aydır manşet enflasyondan yüksek olması. Bu durum zaten hani ne kadar sıkıntılı olduğunu gösteriyor işin. Hani normalde çekirdek enflasyonun manşet enflasyonun sürekli üzerinde seyretmesini beklemeyiz. Yani bu durum zaten enflasyon dinamiğinde, enflasyon trendinde yukarı yönlü ciddi anlamda bir problem yaşadığımızı gösteriyor. Yani hani Nisan ayından sonra işte özellikle gıda fiyatlarındaki düşüşle beraber %11'lere doğru bir düşüş beklentisi sene başında vardı Merkez Bankası'nın tahminlerinde. Ama görünen o ki hani bu ay en çok artan harcama gruplarına baktığımız işte sağlık grubu, eğitim grubu, lokanta ve oteller ki o da gıda fiyatlarındaki artışla da muhtemelen bir noktada tetikleniyor. Artmış durumda. Bir de şimdi yani burada henüz artış trendine geçmeyen eğlence sektörü gibi, bununla beraber giyim, ayakkabı gibi kalemler var. Şimdi biz yaz aylarına girdiğimiz zaman muhtemelen hani herhangi bir kapanma ve kısıtlama yaşamayacağımız ve turizm dönemini çok iyi değerlendirmeye çalışacağımız için oradaki harcamalarla beraber enflasyon beklenildiği şekilde düşmeyecek. Bu net. Yani %11'lere doğru ilerlemeyeceği de net. Yani biz Nisan, Mayıs'tan sonra yine ciddi yüksek enflasyon oranları görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor.
Hocam diğer yandan tüketici fiyatları endeksindeki artışın yanı sıra üretici fiyatları endeksinde çok daha yüksek bir artış var ve ikisinin arasındaki makas da açılıyor. Bu önümüzdeki dönemde hem tüketici hem de üreticiler açısından neyi gösteriyor?
Bu TÜFE ile üfe arasındaki makas açılışı gitgide 2018'deki seyrine benzemeye başladı. Yani bu ay itibariyle iyice peak yaptı ve hani 2018 dönemindeki gibi bir trende girdi.
Dolayısıyla burada ciddi anlamda hani ileriye dönük enflasyon beklentilerinde yükseldiğini görüyoruz. Çünkü üretim maliyetlerindeki bu artış bir noktada fiyatlara da yansıyacaktır. Zaten burada hissedilen enflasyonla açıklanan enflasyonun örtüşmeme nedenlerinden bir tanesi de aslında belki hani bu hesabı yaptığınız zaman, yani üretim fiyatlarının üretimde böyle bir artış trendi var ve TÜFE'nin çok üzerinde bir trend var. Dolayısıyla bu maliyetin fiyata ya henüz yansıtılmadığını görüyoruz ya da bir şekilde fiyatın ölçümüyle ilgili bir durum var, bir soru işareti var burada. Ya da ciddi anlamda sektörlerde zararına bir satış veya işlem yapılıyor ki günü döndürmek için. Yani burada ekstrem bir durum var. Bunun sürdürülebilir olmadığını ve bu aradaki makasın bir noktada kapanması gerekeceğini ve bunun da fiyat olarak, yani tüketici fiyatlarındaki artış olarak bize geri döneceğini düşünmemiz lazım.
Hocam peki sizin icadınız olan Menemen Endeksinde durum nasıl?
Bu ay itibariyle yıllık baktığımızda geçen senenin %32 üzerinde. Puan olarak endekse baktığımız zaman da %5.6 civarında soğanlı. Biz onu grafikte vermiyoruz artık ama arka tarafta hesaplıyoruz. Soğansızda da %6 artmış durumda. Puan olarak da böyle 6 civarı artmış durumda. Şimdi burada açıklarken bazen kafa karışıklıkları oluyor. Yani %32 üzerindeyse geçen senenin nasıl endeks işte 5-6 puan üzerinde oluyor gibi. Endeks değişimleri ölçüyor ve burada grafikte de TÜFE'de gördüğümüz zaman aylık değişimler TÜFE'de neredeyse hep yukarı yönlü. Zaten o yüzden de sürekli yukarıya doğru giden bir endeks var. Ama Menemen endeksi değişimleri ölçtüğü için ve biz dikkat edersek her ay tüketici fiyat endeksinde en çok artan ürünler mesela bu ay mesela karnabahar var, dolmalık biber var, charleston biber var. Bunlar bir ay oluyor, bir ay olmuyor. Bir ay portakal gibi bir ürün oluyor. Bir ay mesela kabak salatalık gibi bir ürün oluyor ama bir sonraki ay bunlar en çok düşmüş oluyorlar. Dolayısıyla bizde Menemen Endeksinde 4 tane ana mutfak ürünü olan charleston biber, domates, yumurta ve kuru soğan fiyatları üzerinden bir ölçümleme yaptığımız için endeks çok volatil. Endeksin volatilitesi zaten bu hissedilen enflasyondaki sürekli değişimin bir göstergesi. Ek olarak da maliyet olarak 2019'un ortalarından itibaren, 2020'nin ortalarından itibaren önceki senenin üzerinde toplam maliyetler gerçekleştiği için alım gücünün de düştüğünü görüyoruz ve çünkü %30'lar civarı ve %30'un altında hiç görmediğimiz bir fiyat farkı var. Geçmiş seneyle her ay karşılaştırdığımızda. Böyle bir gelir artışı neredeyse 2018'in ortalarından beri kimsenin ücret artışlarında yok.
Dolayısıyla bizim hem alım gücümüz düşüyor hem de çok volatil bir şekilde fiyatlara yansıdığı için bu durum hissedilen enflasyonun da sürekli farklı algılanması ve açıklanan enflasyondan veya alternatif yöntemlerle açıklanan enflasyonlardan farklı seyretmesine neden oluyor. Günün sonunda da biz Menemen Endeksi gibi 4 tane temel üründen oluşan bir endekse baktığımızda bunun gıda endeksiyle, tarım üretim maliyetleri endeksiyle veya genel manşet enflasyon endeksiyle inline gitmemesi, yani benzer hareketler göstermemesi ama döviz kurundaki oynaklığa benzer hareketler göstermesi de zaten aslında bu ürün fiyatlarında garip bir şekilde döviz kurundaki hareketin yansıtıldığını bize düşündürüyor. Dolayısıyla temel problem bu aslında. Bu kadar volatil, bu kadar hani öngörülemez bir şekilde devam etmesi ve burada da özellikle hani bu gıda ürünlerinde talep esnekliği olmadığı için, yani bu temel ürünlere talep her zaman olduğu için buradaki fiyat artışlarının da aslında talebi çok düşürmemesinden dolayı bu dövizdeki değişimlerin artış yönünde yansıtılması. Dolayısıyla hissedilen enflasyon dendiği zaman aslında orada iyi tanımlamak lazım. Çünkü herkesin hissettiği enflasyon farklı olacaktır. Yani ülkenin genel gelir dağılımına baktığımız zaman, gelir seviyesine baktığımız zaman aslında bizim dünyamız menemen kadar. Yani hala daha bizim online eğitimi yapmakta zorlandığımız, bilgisayar sahibi olamayan çocuklarımızın çok fazla olduğu bir noktada eğlence kaleminin çok yüksek olması, bilgisayar fiyatlarının çok artması aslında birçok kişinin hissettiği enflasyona dokunan bir nokta değil. Yani menemen kadar bir dünya var. Dolayısıyla buradaki artışlar %30 olur, %40 olur, %25'in altında olduğunu hiç görmedim ben şimdiye kadar. Özellikle 2020'nin ortasından itibaren. Dolayısıyla da hissedilen enflasyon açıklanandan çok daha yüksek olması anlaşılabilir bir şey ki bu son yapılan anketlerle de böyle olduğu görülüyor. Bu nedenle enflasyona, açıklanan enflasyona inanılmıyor. Dolayısıyla bu tanımların iyi ve doğru yapılması lazım ki biz yarın öbür gün para politikası uygulamaya çalıştığımız zaman, dolarizasyonu ters dolarizasyona çevirmeye çalıştığımız zaman burada politikalar etkin çalışabilsin. Ha bu demek değil ki tüketici fiyat endeksi %16.19, evet çok hani akla yatan bir rakam. Çünkü onun da akla yatmadığını TÜFE ve üFE arasındaki makastan görüyoruz zaten.
Hocam geçtiğimiz ay Menemen enflasyonunu konuşurken, enflasyon rakamlarını değerlendirirken Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'dı ve Merkez Bankası'nın verdiği mesajları piyasalar olumlu algılıyordu. Ve siz de yine konuştuğumuzda Merkez Bankası'nın faiz arttırımını bekliyordunuz. Ancak Merkez Bankası faiz arttırımını yaptı. Yaptıktan sonra hafta sonunda birdenbire Türkiye ekonomisinde deyim yerindeyse bir deprem yaşandı ekonomi yönetiminde ve Merkez Bankası Başkanı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi döneminde dördüncü kez değiştirildi ki kurulduğu günden bu yana Merkez Bankası'nın 25 tane Merkez Bankası var. Bunun 5 tanesi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi döneminde 3 sene gibi kısa bir sürede eridi. Şimdi gene önümüzde bir Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı var. Merkez Bankası'nın mevcut başkanı Şahap Kavcıoğlu daha önce faiz konusunda görüşlerini köşesinde çok net bir belirten bir insan ve faizin düşük olmasını, faizin düşürülmesi gerektiğini savunan bir insan. Ancak enflasyon yüksek, dövizde tırmanış sürüyor. Sanki bu sefer faiz indirmek pek mümkün olmayacak gibi para politikası kurulu toplantısında. Sizce bir indirim gelebilir mi?
Yani rasyonel bir davranış sergilenecekse indirim gelmez. Yani bu şartlar altında <laughs> hani indirim gelmesi çok mümkün değil. Yani bunun izah edilmesi de mümkün değil. Bir kahramanlık yapıp böyle bir hareket yapılabilir belki ama bunun izahı mümkün değil mevcut metrikler içerisinde. Ha, bugüne kadar yapılan birçok hamlenin veya kararın izahı mümkün mü? Yani rezerv erimesinden günümüze yapılan değişikliklere de baktığımız zaman, yani yönetimsel değişikliklere baktığımız zaman onların da izahı çok mümkün değil aslında ama hani bir kenara bırakıyorum, bunun matematiksel olarak da izahı mümkün değil. Ekonomik teorisini bir noktaya bırakıyorum. Orada çünkü çok anlaşamıyoruz yönetimle. Hani bu faizle enflasyon ilişkisi konusunda. Ama bunları bu araya bir kenara bırakırsak zaten Naci Bey geldiğinde bizim bir 2-3 ayımız şeyle geçti. Yapılan açıklamaların tutarlılığına, içeriğine, şeffaflığına, alınan kararların beklentiler doğrultusunda piyasa metrikleriyle uyumlu olduğu noktada, yani aslında sadece Merkez Bankası'nın yapması gereken standart şeyleri yapmasından hareketle biz bir kredibilite, yani biz derken yani genel olarak piyasadan bahsediyorum, bir kredibilite sağlanmıştı. Bir konsensus sağlanmıştı en azından alınan kararlarla ilgili. Şimdi tekrar bu tarz bir değişiklik yapıldıktan sonra birincisi zaten artık Merkez Bankası'nın başında kim var? Çok önemli bir şey olmaktan çıktı. Bu kadar, yani 2016-2020 arasında 1,5 seneye falan düşmüş galiba ortalamada Merkez Bankası başkan görev süresi.
Bu kadar volatil bir hale geldikten sonra bu iş aslında kurum da hani kamu kurumları içerisinde hani ekip olarak en hani know-how'u yüksek kurumlardan biri olmasına rağmen hala, çünkü hazırladıkları teknik raporlara baktığınızda bunu görüyorsunuz. Ve fakat reputasyonunu bu başkan değişiklikleri nedeniyle ve etkinliğini bu başkan değişikliği nedeniyle ciddi anlamda hani erozyona uğratan bir kurum. Dolayısıyla hani bir faizle ilgili hareket görülene kadar yapılan açıklamaların çok bir kıymeti harbiyesi yok bence. Gördüğüm kadarıyla piyasa nezdinde de yok. Yani döviz seviyesinden falan ilk orada çünkü etkilerini görüyoruz gördüğüm kadarıyla veya yapılan yorumlardan takip ettiğim kadarıyla. Ve daha önce dediğimiz gibi hani Merkez Bankası Başkanı'nın bazı görüşleri var, bazı makaleleri var ama zaten Merkez Bankası Başkanı'nın kişisel olarak ne kadar bir etkinliği veya ne kadar bir ağırlığı var alınacak kararlarda, bunu önceki örneklerle karşılaştırdığımız zaman çok da önemli değil bence. Hani hangi gazetede ne yazdı. Ona biçilen görev veya ona biçilen rol burada önemli. Biz bu rolün ne olduğunu öğreneceğiz Merkez Bankası'nın bir sonra yapacağı faiz hamlesinde. Burada da hani en kötü şartlar altında faiz sabit bırakılabilir. Bazı telkinlerde bulunabilir. Hani bir tur denenebilir. Ama mevcut reputasyon, mevcut kredibilitesini düşündüğüm zaman Merkez Bankası'nın enflasyon oranının da %17'lere, 18'lere gitme olasılığının bu kadar yüksek olduğu bir noktada biz reel faiz sunacağız söyleminin altını doldurmak istiyorlarsa yani buralarda sabit bırakmak da bence çok yeterli olmayacaktır. Yani sembolik olarak da en azından bir faiz artışı böyle 50 baz puan falan gibi bir şey yapılabilir.
Hocam, koronavirüs salgını tüm dünyada bir küresel kriz yaratmıştı. Ancak özellikle gelişmiş ülkelerin piyasayı paraya boğmaları sayesinde ve aldıkları önlemler sayesinde bu kriz dünya genelinde belli bir seviyeye çekilmiş gibi gözüküyor. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri önce çok büyük yardım paketleri açıkladı ve şimdi de 3 trilyon dolarlık bir altyapı paketini devreye sokmaya hazırlanıyor. Sadece altyapı değil tabii, yeşil enerjiye de yönelik adımlar var. Bunun dışında sosyal sorunları çözmeye yönelik adımlar da var yeni paketin içerisinde. Avrupa Birliği yeni adımlar atma arafesinde ama Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de hem kısıtlamalar devam ediyor hem de salgının resmi rakamlara göre en azından en kötü olduğu dönemi yaşıyoruz. Bu dönemde dünyadaki para bolluğundan bir şekilde Türkiye faydalanabilir mi? Türkiye bu kısıtlamaların içinden yeni bir ekonomik yapıya bürünerek, birazcık rahatlayarak çıkabilir mi?
Şimdi Tamer Bey, Amerika 3 trilyon dolarlık altyapı yatırımı açıkladı ama biz de boş durmuyoruz. Biz de yani Kanal İstanbul'u inatla yapma yolunda ilerliyoruz yani. Dolayısıyla biz de ülke <laughs> olarak bu boş durmuyoruz bu noktada. Yani şaka bir <laughs> yana tabii. <clears throat> Bu paranın ne kadar bol olacağı da soru işareti. Çünkü <clears throat> en son Amerika'da 4 milyon kişi günde aşılandı ve rekor kırdılar ve beklentilerinin de önünde ilerliyorlar. Yani Powell'ın açıklamalarını 2020 sonundan, Aralık'tan günümüze bakarsak 2020 sonu itibariyle daha 2021 Haziran'ına kadar bir rahatlama öngörmüyordu ve insanların yüz yüze görüşmelerinde bile çok eskiye dönme konusunda soru işaretleri vardı. Sonra bir <clears throat> enflasyonun artışıyla ilgili bir çekincesini dile getirdi. Bunun piyasada yarattığı türbülansı gördükten sonra <clears throat> geçen ay, geçen son konuşmasında ya bizim %2'lere ulaşmamız daha çok zor. Önümüzdeki 1-2 sene faiz artışı beklemeyin, bu şekilde devam edeceğiz gibi bir açıklaması oldu. <clears throat> Dolayısıyla aşılamanın da bu kadar iyi gittiği bir noktada bu söylem tekrar işler beklediğimizden iyi gidiyor. Biz yavaş yavaş bu saçtığımız paraları toplamaya başlayacağız gibi bir noktaya da gelebilir. Bu olursa bizim zaten hani ortalığa saçılan paradan çok az bir kısmını elde edebildiğimiz, kendi piyasamıza getirebildiğimiz düşünülürse daha büyük sıkıntılar yaşama olasılığımız yüksek. Tabii biz bir noktada da şeyi hep aklımızda tutmamız lazım. Petrol fiyatları ve diğer gıda emtia fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Yani onlar da boş durmuyor. Dolayısıyla biz analizleri hep ceteris paribus yapıyoruz ama hani Merkez Bankası'nın aldığı bir karar doğru veya yanlış, hani beklenilen şekilde olursa her şeyin çözülebileceğini zannediyoruz gene. Ama orada yine şey şerhini düşmek lazım. Aslında Merkez Bankası faizle ilgili çok saçma bir karar almadığı, yani saçmadan kastım burada piyasanın beklentilerinin çok dışında bir karar almadığı sürece çok aşırı bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla da burada aslında şeyi ummaktan, çünkü artık ümit etmek, ummak gibi, hani bu bizim son bu 2021 jenerasyonunu, 2020 jenerasyonunu dışında bırakıyorum. Milli takımda da hep şey vardır ya, son maça kalır ve başka birisi başka birisini yensin de biz aradan çıkalım diye bekleriz. Biraz ekonomide de o alışkanlığımız var. Yani dışarıda bir şeyler bizim beklediğimiz şekilde gerçekleşsin de biz belki gruptan çıkarız gibi bir noktaya geliyor. Kendi göbeğimizi kesme konusunda her alanda bir inisiyatif eksikliğimiz var bizim.
Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Caner Özdurak, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Tamer Bey.
Görüşmek üzere.